Şimdi bugün kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü. KADEM'de buna yönelik önemli bir farkındalık kampanyası gerçekleştiriyor. Kampanyanın sembolü de bu turuncu nokta. Bu turuncu nokta ne demek? Şiddete karşı dayanışmayı, umudu ve kararlılığı temsil ediyor bu, bu turuncu nokta. Ve toplumun tüm kesimlerini şiddete karşı tek duruşla, ortak bir duruşla e, tepki göstermeye davet ediyor. Sessizlerin sesi olmak için. Neden önemli? Çünkü maalesef dünyada, Türkiye'de e, pek çok kadın şiddete uğruyor. Pek çok farklı alanda şiddete uğruyor. E, ve maalesef e, cinsiyetleri nedeniyle de öldürülüyorlar. Dünyada her on dakikada bir kadın öldürülüyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada her on dakikada bir kadın cinsiyeti nedeniyle cinayete kurban gidiyor. Faillerin çoğunluğunu ise partnerler ve aile fertleri oluşturuyor. Türkiye'de iki bin yirmi beşin ilk altı ayında üç yüz otuz altı kadın cinayeti, yüz kırk beş şüpheli kadın ölümü yaşandı. TÜİK ve Aile Bakanlığı araştırmasına göre yaşamının herhangi bir döneminde maruz kalınan şiddet değerlendirildiğinde boşanan kadınların yüzde altmış iki nokta biri psikolojik, yüzde kırk iki nokta beşi ekonomik, yüzde kırk bir nokta beşi ise fiziksel şiddete maruz kaldı. Şiddeti uygulayan kişilere göre incelendiğinde dijital şiddette yabancı biri yüzde altmış iki nokta üç ile ilk sıradayken eş, eski eş, birlikte olduğu kişi ise yüzde on beş nokta yedi ile ikinci sırada yer aldı. Ekonomik şiddet en az yüzde sekiz nokta dokuzla yüksek öğretimi tamamlayan kadınlarda görüldü. İstihdamdaki kadınlar arasında şiddete maruz kalanların en çok özel sektörde çalıştığı görüldü. Psikolojik şiddete maruz kalan kadınların yüzde otuz dördünün özel sektörde, yüzde otuz bir nokta dokuzunun ise kamu sektöründe çalıştığını söyleyelim. Ekonomik şiddete maruz kalan kadınların ise yüzde yirmi bir nokta biri özel sektörde, yüzde on nokta altısının ise kamu sektöründe çalışıyor. Şiddet davranışının nedeni olarak erkeğin öfke kontrol sorunu olduğunu belirtenlerin yüzde yirmi sekiz nokta üçü yirmi beş ila otuz dört yaş grubunda. Bakalım kadınların herhangi bir dönemde bir şiddete uğrama oranlarına tablomuzu da getirelim. Yaşamının herhangi bir döneminde şiddete uğramış kadınların oranına baktığımız zaman yüzde yirmi sekiz nokta ikisinin psikolojik şiddete uğradığını görüyoruz. yüzde on sekiz nokta üçünün ekonomik şiddetle karşı karşıya olduğunu görüyoruz. E, fiziksel şiddet yüzde on iki nokta sekiz, ısrarlı takip yüzde on nokta dokuz, dijital şiddet yüzde sekiz nokta üç ve cinsel şiddet yüzde beş nokta dört olarak karşımıza çıkıyor. Kadına yönelik şiddetin son bulduğu adil, güvenli bir gelecek için şiddete karşı hep birlikte duralım. Ee, sessizliği sonlandırdığımızda e, ve dayanışmayı büyüttüğümüzde ve farkındalığı artırdığımızda değişim mümkün olacak. Şiddetsiz bir toplum ancak hep birlikte mümkün olacak.
Evet, Kadem'in önemli bir kampanyasında dün duyurduğunu söyleyelim. Bu turuncu nokta ile ilgili ve haberimizi ekranlarınıza getirerek bu bölümü tamamlayalım.
KADEM, kadın cinayetlerini durdurmak için şiddete karşı hep birlikte kampanyasını başlattı.
Şiddete göz yumma, şiddete hakkın yok.
Kadın ve Demokrasi Vakfı yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü kapsamında İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde Hep Birlikte kampanyası ve kamu spotunun lansmanını gerçekleştirdi.
Önce merak, sonra farkındalık yayılır. Birkaç kişinin başlattığı o küçük hareket bir anda bütün toplumu ayağa kaldırabilir. Bir kadının yardım çağrısına, bir kadının şiddete maruz kalmasına, bir kadının tehdit altında olmasına hep birlikte başımızı çevirip aynı ciddiyetle bakmak. Belki de toplumsal dönüşüm tam da böyle başlar. Bir kişinin yöneldiği yerin bir toplumun bakmaya cesaret ettiği yer olmasıyla.
Lansmana KADEM Mütevelli Heyet Başkanı Sümeyye Erdoğan Bayraktar, KADEM Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Doktor Canan Sarı, Kadem'in yeni kampanyasının yüzü, ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu ile birlikte birçok davetli katıldı.
Kendi evimizde, kendi ailemizde başlayan bu kadın sadece kadın olduğu için yaşanan tüm bu zorluklara, tüm, tüm bu haksızlıklara hep beraber karşı durmalıyız.
Ben sesimi çıkartırsam, Sinem sesini çıkartırsa, sizler sesini çıkartırsanız, bazen bakarsak, bazen bir adım atarsak, bazen işte sözümüzle, duruşumuzla, rengimizle, o zaman bu şiddete karşı sevgiyle, şefkatle, adaletle üstesinden gelebiliriz.
Kıymetli başağımı caninin kılıcının elinden kurtaramadım. Bunun acısını hep yaşıyorum. Başka aileler yaşamaması için de mücadele ediyorum.
Bayraktar, kadına şiddete karşı hep birlikte çağrısı yaptı.
Kadına yönelik şiddetle mücadelede herkesi sorumluluk ve inisiyatif almaya, duyarsız kalmamaya ve harekete geçmeye davet ediyoruz. Bir komşunun çığlığını duymaya, bir kadına yalnız değilsin demeye.
Bayraktar kampanyada kullanılan turuncu noktanın sadece bir sembol değil, ortak bir duruş olduğunun altını çizdi.
Kampanyamızda turuncu nokta, kadına yönelik şiddetle mücadelede ben de varım diyen herkesin sembolü olacak. Yakamıza taktığımız turuncu rozet, üzerimizde taşıdığımız her turuncu obje ya da sosyal medyada paylaştığımız her turuncu noktayla bu mücadelede ben de varım, sessiz kalmıyorum, görmezden gelmiyorum, göz yummuyorum demiş olacağız.